Gürün, Sivas'ın güneyinde ve merkez ilçeye yüz otuz sekiz kilometre uzaklıktadır. Doğusunda Malatya'ya bağlı Darende, güneyinde Kahramanmaraş'a bağlı Elbistan ve Afşin, batısında Kayseri'ye bağlı Pınarbaşı, kuzeyinde ise Kangal ilçesi bulunmaktadır. İlçenin yüzölçümü üç bin seksen kilometre kare olup denizden yüksekliği bin iki yüz elli metredir. İlçe bulunduğu konum itibarıyla önemli bir yerdedir. Tarihte Orta Anadolu ile Mezopotamya arasında geçit vazifesi görmüştür. Günümüzde de Doğu ve Batı Anadolu'yu birbirine bağlayan önemli bir yol güzergahındadır. Eski ticaret yolu olarak bilinen ve daha sonra da, Kral Yolu olarak meşhur olan bu yolun geçitlerinden ve önemli kollarından birisinin, Gürün üzerinden geçtiği bilinmektedir. Yıldırım Beyazıt Timur arasındaki mücadelede Yıldırım Beyazıt, Ankara Savaşı'nda Timur'a yenilince, Sivas ve Gürün bir süre Timur hakimiyetinde kalmış, fakat bu dönem kısa sürmüştür. Osmanlı İmparatorluğu tekrar toparlanınca Anadolu hakimiyeti tamamen Osmanlı yönetimine geçmiş, Gürün'de Osmanlı İmparatorluğu yıkılıncaya kadar, Osmanlı sancağı olarak kalmıştır. Gürün, bin sekiz yüz otuz yılında subaşılık olmuş ve idari bakımdan Yozgat'a tabi Pınarbaşı'na bağlanmıştır. bin sekiz yüz kırk beş yılında Bucak, bin sekiz yüz altmış dokuz yılında ise ilçe olarak tekrar Sivas'a bağlanmıştır. Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nde, Afşin'den kuzeye doğru giderek Gürün kasabasına geldik. Gürün Sivas eyaletinde, Engel toprağında, yüz elli Akçelik nahiye kazasıdır. bin haneli olup, cami, mescidi, hanı, hamamı, sultan çarşısı olan şirin bir kasabadır. Türkmen ağası hükmündedir. Şehir içinden nehir akar demektedir. Evliya Çelebi on yedinci yüzyılda yaşadığına göre, Osmanlıların o döneminde de Gürün'ün önemli bir yer olduğu anlaşılmaktadır. Sarıca ve Tökler, yirmi dört Oğuz boyundan biri olan, Bayat boyunun Reyhanlı aşiretine bağlı iki oymak adıdır. Bu durum hem tarihi kayıtlarla sabit, hem de halen yaşayanların anlattıklarıyla bilinmektedir. Türklerde yaygın biçimde görülen kök mensubiyetinin yaşanılan coğrafyaya aktarılma uygulamasını, coğrafyaya kimlik kazandıran bir olgu olarak değerlendirebiliriz. Türklerin oldukça erken devirlerde, boylar halinde örgütlendiği ve bu örgütlenmenin Türk tarihinin en belirleyici yönü olduğu bilinmektedir. Bir coğrafyanın kimliğini yer adları oluşturur. İnsanın yaşadığı ya da hayatında bir biçimde yer etmiş olan, bir mekanı adlandırırken oldukça değişik düşüncelerle hareket ettiği bilinmektedir. Bu durumu, küçük yerleşim birimi olan bir köydeki çeşitlilik bile göstermeye yeterlidir. Sivas ilinin Gürün ilçesine bağlı olan Sarıca Köyü, ülkenin bütün köylerinde olduğu gibi, son otuz kırk yılda nüfusunun büyük kısmını kaybetmiş, yaşanan yoğun göçler sonucunda köyün kış nüfusu ve aile sayısıyla, yaz nüfusu ve aile sayısı arasında ciddi fark oluşmuştur. Yaşanan göçlere rağmen yine de çevre köylere nispetle büyük bir köy olarak kabul edilir. İki parçadan oluşan köyün büyük parçası Hanlıköy, küçük parçası yani mezrası ise Tökler adını taşır. İkisinin ortak ve resmi kayıtlardaki adı ise Sarıca'dır. Hanlıköy adı, buranın eski devirlerde, yol üstü olduğunu ve konaklamak için bir han bulunduğunu gösterir.
Vadi içerisinde ve ırmak kıyısında kurulmuş olduğundan, yaya ya da binek hayvanlarıyla yapılan yolculuklarda konaklamak için uygun bir yer olduğu söylenebilir. Tökler ise, Hanlıköy sakinlerine göre, daha sonra gelip buraya yerleştiği bilinen insanlar tarafından oluşturulmuş bir köydür. Gürün, ilçe merkezine elli kilometre uzaklığı olan köy, güneyinde Gürün'e, batısında ve kuzeyinde Kangal ilçesine, doğusunda ise Malatya'nın Kuluncak ilçesine bağlı köylerle sınır komşusudur. Sarıca sözü, Türkiye'nin pek çok yerinde karşılaşılan küçük yerleşim birimi adı olmanın yanında, soyadlarında da sıkça görülür. Bu durum, bu sözün bir aşiret ya da oymak adı olduğunun kanıtlarından biri olarak kabul edilebilir. Bilindiği üzere boy, aşiret, oymak adlarının yerleşilen yerlere ad olarak verilmesi, sıkça karşılaşılan bir durumdur. Yer adlarından hareketle Anadolu'da hangi Oğuz boyunun, ya da bu boylara bağlı oymak ve obaların nerelere yerleştiğine dair tespitler yapılabilmektedir. Sarıcalı adlı bir oymağın varlığını, Faruk Sümer'in Oğuzlar adlı eserinden ve başka bazı kaynaklardan öğreniyoruz. Sarıca kelimesinin bu şekilde oymak adı olarak kullanılışının örnekleri, başka bazı araştırmacılar tarafından da tespit edilmiş, ancak Yusuf Halaçoğlu'nun tarihi kayıtlar üzerinde yaptığı incelemelerde, durum belgeleriyle ortaya konulmuştur. Buna göre Sarıca kelimesinin ve bu kelimeye çeşitli sözler eklenmesiyle oluşan söz birliklerini ifade etmek üzere kullanılmasıyla Türkiye'nin pek çok yerinde karşılaşılır. Sözün Anadolu'da tespit edildiği coğrafyaya bakıldığında kuzeyde Samsun, batıda Eskişehir ve Kütahya, doğuda Erzincan'a kadar dağıldığı, ancak asıl dağılma alanının Anadolu'nun orta ve güney bölgeleri olduğu görülüyor. Bu hat, yani Anadolu'nun güneyinden, daha doğrusu Suriye'nin kuzeyinden başlayıp Karadeniz kıyılarına kadar uzanan bölge, pek çok kaynakta konar göçer zamanların yaylak ve kışlak hattı olarak yer alır. Halep Türkmenleri olarak bilinen Oğuz obalarının yazları geçirmek üzere, sürüleriyle birlikte Sivas yaylalarına kadar çıktıkları ve kışları geçirmek üzere de tekrar güneye indikleri bilinmektedir. Osmanlı'nın özellikle son devirlerinde konar göçerleri yerleştirmek ve kontrol altına almak için büyük çaba gösterdiği, bunun sonucunda da bu oymak ve obaların Gaziantep, Kahramanmaraş, Adana, Adıyaman, Kayseri, Sivas, Niğde, Nevşehir, Kırşehir, Yozgat, Ankara çevrelerine yerleştikleri. Bazı obaların ise Karadeniz bölgesinin dağlık kesimlerine kadar dağıldıkları bilinmektedir. Yayla olarak hemen her yıl gelinen Kayseri ve Sivas sınırları içerisindeki uzun yaylanın, adeta bir dağılma merkezi işlevini gördüğü anlaşılıyor. Bu hareketlilikte uzun yaylanın, Yeni İl diye adlandırılan Şarkışla çevresi günümüzde Deli İlyas Köyü sıkça anılır. Belirtilen coğrafyada yaşayan bazı insanlar arasında, bu göçlerin hikayeleri halen bilinmekte ve anlatılmaktadır. Aral Gölü çevresinin eski Oğuz yurdu olduğu ve Oğuzların bu bölgeden Gazneli topraklarına indiği, daha sonra ise batıya yönelip İran'da Büyük Selçuklu Devleti'ni kurduktan sonra, kısa sürede Anadolu'yu fethettikleri bilinmektedir. Türklerin Anadolu topraklarına girişleri, doğudan ve güneyden oldu. Güney, yani bugünkü Irak ve Suriye topraklarının özellikle kuzey bölgeleri, Anadolu'nun pek çok bölgesine göre daha önce Türkleşti.
Türk boy, oymak, oba adları yapılan pek çok çalışmaya rağmen henüz bütün sorunları çözülememiş bir alan olarak önümüzde durmaktadır. Bu alandaki değerli bir çalışma Cula Nemet'e aittir. Bilgin, Yurt Tutan Macarlığın Oluşumu adlı eserinde, Türk boy adlarının semantiği üzerinde durmuş ve boy adlarının anlamlarını dikkate alarak sınıflandırma yoluna gitmiştir. Sarıca köyünü oluşturan Hanlıköy ile Tökler köyleri halkının, Suriye'nin kuzeyinde yaşayan ve belirtildiği üzere, yaylamak için Kahramanmaraş üzerinden Sivas'a kadar çıkan obalara mensup olduğu bilgisi, bu köylülerin hem zihinlerinde, hem de dillerinde halen canlıdır. Ağız özelliklerinin çevre köylere göre oldukça değişiklikler göstermesi de, farklı bir mensubiyetin göstergesi olarak kabul edilebilir. Reyhanlı, Osmanlı'nın Reyhanlı aşiretini yerleştirmek üzere bin sekiz yüz altmış beş yılında kurduğu ve bu aşiretin adını verdiği Hatay iline bağlı bir ilçedir. Kaynaklar Halep, Bayırbucak ve Hatay üçgeninde, yüzyıllar boyunca varlıklarını devam ettiren, büyük Oğuz aşiretlerinden biri olan, Reyhanlı'nın yirmi dört Oğuz boyundan Bozok kolundan, Günhan oğullarından Bayat boyuna mensup bir aşiret olduğunu belirtir. Faruk Sümer Oğuzlar adlı eserinde Reyhanlı aşiretinin, iki bin çadır olduğunu, yazın Sivas'ta, kışın ise Halep çevresinde yaşadığını belirttikten sonra, bugünkü Reyhanlı kasabası bu oymağın adını taşır. Bu, aslında Halep Bayadlarının bir obasıydı. Bayad'ın diğer birçok obaları Reyhanlı'ya katılarak, onu güçlü bir oymak haline getirdiler ifadesini kullanır ve eserin iki yüz yirmi altıncı sayfasından başlayarak Halep Türkmenleri Bayadı başlığıyla konuyla ilgili etraflı bilgi verir. Çadır sayısı başka bazı kaynaklarda üç bine kadar çıkar. Sedat Bahadır, Reyhanlı aşiretini çeşitli yönleriyle araştırmış, aşiretin tarihi ve folkloruyla ilgili değerli bilgiler barındıran bir eser yayımlamıştır. Bu eserdeki bilgilere göre Reyhanlı aşireti, Sarıcalar, Tökelli, Kabaklarcı, Tonlu, Torullu, Kurallı, Salalı, Okçular Okçulu, Karaahmetli, Bahadırlı, Tökeli oymaklarından oluşmaktadır. Eserde değişik isimlerin konuyla ilgili çalışmalarından söz edilmiş ve bu çalışmalarda belirtilen oymak adları da verilmiştir. Eserde göç yolu olarak Kırıkhan, Hassa, İslahiye, Nurdağı, Türkoğlu, Maraş, Andırın, Göksun üzerinden Binboğa Dağları ve Uzun Yayla hattının kullanıldığı belirtilmiştir. Her yıl bu kadar uzun bir yolu gidip gelmeyi göze alıp gerçekleştirmek, ancak Türklerin tarihteki büyük göçleri dikkate alındığında, anlaşılabilecek bir durumdur. Tökler köyü sakinleri göç sırasında bugün Kahramanmaraş'a bağlı olan, Türkoğlu ilçesinde konakladıklarını halen hatırlamaktadır. Bu ilçenin adının da Tökoğlu'dan Türkoğlu'na değiştirilmiş olabileceği ihtimalini düşünmek gerekir. Fırat Irmağı'nın kollarından Tohma Çayı'nın kıyısında kurulu olan Sarıca Köyü'nün, tarıma ve hayvancılığa dayalı olan geçim kaynakları içerisinde suya bağlı olarak, bahçecilik de önemli bir yer tutar. Geçmişte köy sınırları içerisindeki üç su değirmeni ise, bütün çevrenin un ve bulgur öğütme ihtiyacını karşılayan küçük birer fabrika niteliğindeydi. Konargöçerlerin geçim kaynağı önemli ölçüde küçükbaş hayvancılığa bağlı idi, ancak çevre koşulları ve zaman, yerleşik hayata geçiş farklı alanlara yönelmeyi de zorunlu kıldı. Bu durum yer adlarına da yansıdı, her zaman olduğu gibi yaşanılan hayat büyük ölçüde dili de belirledi.
Burada üzerinde durulması gereken yer adlarından biri de ziyarettir. Ziyaretler genellikle tepelerin zirvelerinde yer alır ve orada mutlaka bir velinin bulunduğuna inanılır. Her yılın bahar aylarında, çoğunlukla Hıdrellez günlerine denk gelecek biçimde, özellikle obanın çocukları ve kadınları yanlarına oğlak ve kuzu alarak ziyaret yerine gidip ziyareti gerçekleştirir, çocukların ağzına az az ziyaret toprağından koyarlar ve dualarını yaparlar, daha sonra da Böğürtlen Pınarı'nın başına gelip, götürdükleri oğlaklarla kuzuları kesip bulgur pilavıyla birlikte yerler. Geçmişte her yıl aksatılmadan uygulanan bu gelenek, uzun zamandır terk edilmiş olmakla birlikte, ziyaret yapılan mekanın ve çevresinin adı halen ziyaret olarak bilinmektedir. Yaklaşık üç yüz yıllık geçmişi olan ve geçmişi Oğuzların Bayat boyuna kadar dayanan Sarıca Köyü halkının büyük bir bölümü Adana, Hatay ve Kırıkhan bölgelerinden gelmişlerdir. İbo Kahyalar Gazi Sivas Elbey bölgesinden gelmiştir. Birlikler Polat, Ankara Haymana bölgesinden gelmişlerdir. Bektaşlar Kurt, Boyraz, Kıymetli, Köker, Çalışkan, Çukurova bölgesinden yörük olarak gelip kalmışlardır. Aynı zamanda Sarıca Köyü'nün en büyük sülalesi Bektaşlardır. Kapısızlar Kapısız, Rıdvanlar Yıldız, Demir, Sarıkala, Gökdeniz, Doğan, Seydolar Çulha, Karakaya, Değirmenciler Akdeniz, Osman Çavuşlar Ateş, Sülükler Yıldırım, Sevim, Tökler de Antakya Reyhanlı Atakan, Türk, Yılmaz, Atmaz, Kılıç gibi soyadını taşıyan aileler, yurdumuzun değişik yerlerinden gelerek buraya yerleşmişlerdir. Köyün kurulduğu alan eski İpek yolunda bulunmaktadır. Bir bayat köyü olan Sarıca Köyü geleneklerini yaşatmaktadırlar. Köyde üniversite mezunu oranı her geçen gün artmaktadır. Yazları nüfus üç bini geçmektedir. Köyün ekonomisi tarıma dayalıdır. Özellikle meyvecilik, kayısı, elma, dut, pekmez, reçellik, pestil, çir, turşular, erişte, hububat vesaire ve hayvancılığa dayalıdır. Bunun yanında arıcılık köyün belli başlı geçim kaynakları arasındadır. Köyde ceviz yetiştiriciliği de artmaktadır. Sarıca köyünde tropik meyveler hariç, akla gelebilecek hemen hemen tüm meyveler yetiştirilir, sebze türünde de aynı şey söylenebilir. Köyde ilköğretim okulu vardır. Köyün hem içme suyu şebekesi, hem kanalizasyon şebekesi vardır. P T T şubesi yoktur, ancak P T T acentesi vardır. Sağlık ocağı vardır, ancak sağlık evi yoktur. Köye ayrıca ulaşımı sağlayan yol asfalt olup, köyde elektrik, internet ve sabit telefon vardır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğimle, sevgilerle.
Premiumbeat dot com. Premiumbeat dot com.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot Com. Premium beat dot com. Premium beat dot com. Premium beat dot com. Premium beat dot com. Premium beat dot com. Premium beat dot com. Premium beat dot com. Premium beat dot com.